Selda'dan Doğal Lezzetler. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün iftara harika bir mantar çorbası yapacağız. Gerçekten çok harika oluyor arkadaşlar. Bütün yemeklerin yanına yakışıyor. Denemenizi gerçekten isterim. İnşallah denersiniz. Arkadaşlar yalnız bir püf noktası var. Bu şekilde mantarlarımızı kesinlikle yıkamıyoruz. Mantarlarımızı bu şekilde soyuyoruz. Bakın şu şekilde kabuklarından kendiliğinden soyuluyor. Suyun altına tutarsak kesinlikle suyu içerisine çekiyor arkadaşlar. Dışındaki bütün pisliği de çekiyor içerisine. O yüzden mantarlarımızı kesinlikle yıkamıyoruz. Bakın bu şekilde bembeyaz çıkıyor. Su değdirmiyoruz mantarlarımıza. Kabuklar zaten ayrılıyor bakın. Çok kolay soyması şu şekilde. Lekeli yerlerini alıyoruz. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi kendiliğinden soyuluyor. Yıkadığımız zaman içerisine suyu çekiyor. Sonradan suyunu salıyor. Dışındaki bütün mikropları içine çekiyor arkadaşlar. Yıkamamızın hiçbir anlamı olmuyor. Bir de bu şekilde deneyin. Bakın daha güzel olduğunu göreceksiniz. Bakın bembeyaz çıktı zaten. Ben önceden soymuştum burayı. Burada benim yarım kilo mantarım var. Ben yarım kilo almıştım. Çorbamıza 250 gram mantar yeterli geliyor arkadaşlar. Ben yarısını da soydum. Dolaba kaldıracağım. Her an elimin altında kullanacağım. Şimdi bunu bu şekilde soyduktan sonra küçük küçük doğrayacağız arkadaşlar. Şu şekilde bakın bembeyaz. Fazlasını da poşetleyin arkadaşlar. Dolabın normal gözüne koyarsanız bu şekilde elinizin altında hazır olur mantarınız. 250 gram mantar doğrayacağım ben. Bu şekilde ufak ufak doğrayın. Çok iri olmasın çorbamızın içerisine. Gerçekten yıkamaya hiç gerek yok. Bakın tertemiz. Bu şekilde deneyin. Çok güzel olduğunu göreceksiniz. 250 gram mantarımı ben doğrayayım arkadaşlar. Tenceremi ocağa koyayım.
Arkadaşlar şimdi tenceremi ocağa koydum. Altını açıyorum orta ateşte. Şimdi burada ben bir tane soğan rendeledim. Orta boy, birazcık suyunu sıktım. Kesinlikle suyunu sıkın, birazcık acı olur. Burada 4 yemek kaşığı da sıvı yağım var. Ayçiçek yağı. 4 yemek kaşığı ayçiçek yağını tencereye koyuyorum. Bir kahve fincanı tam 4 yemek kaşığı geliyor benim fincanımla. Koydum. Bir orta boy soğanı da koyuyorum içerisine. Rendeliyorum soğanı. Soğanımızı koyduktan sonra arkadaşlar direkt mantarımızı da koyacağım. İkisi aynı anda kavrulacak. Eğer mantarımızı soyup doğradıktan sonra ya poşete geçirin arkadaşlar ya da hemen kullanın, yoksa siyahlaşır. Şimdi soğanımızı koyduk, sıvı yağımızı koyduk, mantarımızı da koyuyoruz. Mantarın suyu çıkıp güzelce kavruluncaya kadar kavuracağız arkadaşlar. Sonra diğer malzemeleri koyacağız. Bu arada bir de sıcak su hazırlayın. 1 litre sıcak su kullanacağız mantarımız piştikten sonra. Şimdi mantarımız güzelce kavrulsun arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, tam bir vitamin deposu gerçekten. Çok lezzetli, tadı muhteşem, görüntüsü bir o kadar güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten denemenizi isterim. Çok da çabuk olan bir çorba. Harika bir lezzet, farklı bir lezzet. Şimdi güzelce kavrulsun arkadaşlar. Mantar suyunu salsın. Arkadaşlar mantarımız gördüğünüz gibi suyunu çekti. Önce saldı suyunu. Bakın görüyorsunuz görüntüsünü. Şimdi dolu dolu 2 yemek kaşığı unumuz var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı unumuzu koyuyoruz. Birazcık da bu şekilde kavuracağız. Bir dakika kavurmamız yeterli gelir. İyice birbirine geçsin.
Evet, şimdi suyumuzu koyacağız arkadaşlar. 1 litre suyumuz var arkadaşlar. 5 bardak su koyacağız. Sıcak su kullanın eğer mümkünse, soğuk su koymayın. Daha çabuk pişer yemeğiniz. 3 bardak koydum arkadaşlar. 4. Bir karıştırayım önce. 200 milimlik bardakla kullanabilirsiniz arkadaşlar. 5 tane bardak 1 litre yapıyor. Eğer ölçü kabınız yoksa o şekilde de yapabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Arkadaşlar mantarımız kaynadı. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı şimdiden bakın görüyorsunuz. Mantarımız kaynadı arkadaşlar. Kaynadıktan sonra 200 milimlik bardakla bir bardak sütümüz var içerisine. Sütümüzü de boşaltıyoruz içerisine. Gerçekten çok yakışıyor arkadaşlar mantarla süt. Bu çorbayı deneyin. Gerçekten sürekli yapacaksınız. O kadar size garanti veriyorum. O kadar harika bir çorba oluyor ki arkadaşlar. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız arkadaşlar, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum. Herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Görüyorsunuz gerçekten çok kıvamı, tadı muhteşem oluyor. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Kapağını kapatacağım. Bir 5 dakika kaynatacağım. İnmesine yakında sosunu yapacağım. Arkadaşlar çorbamız pişti. Yaklaşık bir 5 dakika kaynattım ben. Kısık ateşte bu şekilde kapağını yarım kapattım. O kadar güzel gözüküyor ki gerçekten bakın. Muhteşem görünüyor. Şimdi bir tatlı kaşığı, benim tatlı kaşığım biraz küçük arkadaşlar. Bir çay kaşığı dolusu tuz atın içerisine. Yarım çay kaşığı da karabiber atabilirsiniz arkadaşlar. İsteğe bağlı. Karabiber de çok yakışıyor mantara. Yarım çay kaşığı yeterli geliyor üzerine.
Çorbamız oldu arkadaşlar. Şimdi sosuna geçelim. Şimdi çorbamızı kaldırıyorum arkadaşlar. Sosumuza küçük bir tava koyuyoruz. 2 yemek kaşığı zeytinyağını koydum arkadaşlar. Ben zeytinyağı tercih ettim. Ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hafifçe bir ısınsın yağımız. Yağımız ısındıktan sonra 1 çay kaşığı pul biberimiz arkadaşlar. Üzerine sos yapıyoruz. Pul biberi attıktan sonra çok fazla yakmıyoruz. Hemen yanar çünkü biberimiz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Görüyorsunuz bakın. Tereyağı da kullanabilirsiniz dilerseniz üzerine sos için. Tamamen sizin kendi damak zevkinize kalmış. Evet. Pul biberimizi koyduk. Çorbamızı bakın görüyorsunuz kıvamını arkadaşlar. Gerçekten birebir tutan yıllardır yaptığım mantar çorbam arkadaşlar. Bakın. O kadar güzel, o kadar kıvamlı ki. İnanın deneyin, tekrar tekrar deneyeceksiniz. Çok vitaminli, lezzetli. Tam iftar için arkadaşlar, misafirlerinize, sevdiklerinize muhteşem bir lezzet. Gördüğünüz gibi. Sosunu da bu şekilde üzerine yaparsanız daha görüntüsü muhteşem olur arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tekrar isterseniz kıvamını göstereyim ben size. Bakın. Gerçekten o kadar güzel ki arkadaşlar kıvamı. Muhteşem. Gördüğünüz gibi harika bir lezzet. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz, denersiniz. Yapmanızı, denemenizi çok isterim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz çok sevinirim. Beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Herkese şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.